İşte geliyor özel harekat.
Abi çapır, çapır alıyorum bu arada.
Abi hoş geldin.
Sikerim benzinli.
Oğlum o kadar çok sizden alıyorum, ediyorum, yapıyorum lafı duydum ki. Artık bir şey diyemiyorum.
İşte o yüzden emlakçı oluruz kardeşim. Ne yaptın abi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Egzozlarımın açık olduğunu herhalde fark etmişsinizdir.
Tabii gelmeden anladık Kuzey abi.
Niye abi?
Tam dedik nerede kal?
Ben fardan tanıdım. Fardan aynı yaşı bir ışık şeyi falan.
Şey oğlum öyle.
Oğlum farıma nazar değdi.
Burada zaten ha. Niye abi?
Uzunu patladı.
Hadi ya. Çok üzüldüm ya.
Vallahi benimki çok iyi şu an. Çıp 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 atıyor.
Alacağım bir takım yine.
Ben de alacağım.
Tabii benim ekipmansız göremezsin.
İşte yok ya abi. Her şeyin bir işi vardır. Çekeyim mi abi, biraz ağır mı?
İyi tamam.
Kugogi.
Bak motora yeni eklentim. Sigara ve çakmaklık.
O motorlarda koyacak bir şey yok.
Ya bir şey süper şarj falan öyle.
Ha, aynen yandan böyle.
Artık o da şeye, Tracer'a inşallah.
Kafadan çıkıyor.
Dur dur, bende var bir sürü, benden harcarız.
Ne var abi? Saniye yazmışlar lan.
Ha.
Varsa var.
Şey bol köpük yapalım da abi <laughs> çok
Olacak olacak.
Olur be kardeşim.
Sen şunların hepsini tut bakayım.
Aman mazgala gide.
Ya Kuzey abi sende şey var şu an.
Oo.
Almanya'dan gelen göçmen parfüm kokusu var.
Aynen abi bu o bir...
Yemin ediyorum.
Almanya'dan gelen?
Göçmenler var ya Türkiye'ye, karın Türkiye çok hoş.
Ya Türkiye çok güzel kardeşim.
Ha.
Tam o koku var şu an sende. Yemin ederim ya.
Yok mu oğlum, hani güzel eğlendik de. Yani.
O kadar değil diyelim be. <laughs>
Abi sakın basma.
Hey Kuzey abi.
O saniye kaybediyor kendine bak.
Önce su. Ver bakalım. Su önce su.
Abi şey soldaki şeyi çıkarmayacak mı?
Neydi ki?
O şey var.
Aa yok. Şu anahtarı alsana benimkinin üstünden.
Ne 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 ne.
Ha.
Hadi bak buldun anahtarına da değdin ha.
At bir daha basıştı suya.
Suya.
Aha. Canım ben buradaki kötü köpükleri kullanmıyorum. Yanımda getirdim köpük.
Ananı sikeyim.
Ben ne köpük? Beni şarj
<laughs>
Senin sırt çantanı çünkü.
Ha.
Ben Putoline'ın köpüğünü kullanıyorum.
Eyvallah abi. Biz de H iki O <laughs> köpüğü.
Şimdi seninki de kullanacak.
Kaçıyor var işte onlar.
Ben kezzaplı köpükleri kullanmıyorum canım. Usticim dön arkanı.
Ya.
Korkma, acımayacak.
Aa. Bir bir sıçtım ya.
Abi burada mı ya?
Ya hemen mi ya?
Kardeşim ben ben kalitesiz köpükler sevmiyorum.
Mod sahibi olacaktım aslında.
Sağ ol abi.
Paramız vardı.
Aa köpüğümüz var.
Sen gel. Çok
Bende vardı, unuttum yıkamacıda amına koyayım, kaldı orada.
Sen bir şey söyleyeyim mi? Ben yanımda olmasam her bokunu bir yerde bırakıyorum.
O yüzden yavaşlaşıyor musun?
Oğlum onun sikim çok mantıklı. Bu ne abi şimdi?
Köpük.
<laughs> Şey abi.
Abi özellikle depo V D kırk kaldı hep şuralarda buralarda.
Abi bu ne?
Oralar yeter bana. Heh.
Kokulu lan.
Ben köpük sıkacağım bir de üstüne değil mi şimdi?
Hayır oğlum, köpük falan sıkmıyorsun.
Ha, sıksak ne oluyor?
Bu köpüklerde kezzap olduğu için daha iyi çıkartsın diye, daha iyi sonuç versin diye.
O yüzden arka jant boyam gitmiş olabilir benim.
Bu, o yüzden jant boyaları vesaire boyaları gidiyor kardeşim.
Arka jantım çok fena soyuluyor abi benim şu an.
İşte bu onun git bir olmamasını sağlıyor. Yine parlatıyor motorunu. Ovala şimdi onunla.
<laughs> Ovalayarım ovalayarım. Sen de yap.
Kendininkini bitirince benimkini de yap yavrum.
Boracım.
Efendim?
Bir şey eksik.
Ne gibi?
Dur. İşte.
Ha, durdum abi.
Tamam.
Abi
Adamın Hysun iki yüz ellisi var abi.
G T mi, G T mi G V mi? G T iki yüz elli mi G V iki yüz elli mi?
Evet güzel. Şey yani G T R eski kasa.
G T G T.
Ben yeni kasasından bahsediyorum şey yaptım. Ya çift silindirden tek silindire döndü adamlar ya. Normal sene geçtikçe insanlar güzelleşir şey olur. Hysun tek silindire düşürdü motoru ya.
Ya tek silindir kötü demek değil. K T M senelerdir tek silindir ama şimdi kalitesi önemli.
Abi bin iki yüz doksanlar falan çift silindir herhalde değil mi K T M'nin?
Aynen.
Çift silindir onlar.
Ya zahmet olsun ama.
Ya şey var mesela Yamaha'nın T N R e, yok T N R alt,
O çift silindir altı yüz altmış C C.
Tek.
T N R altı yüz altı altmış var.
İşte
Tek silindir. Bir tane silindir altı yüz altmış C C. Bu kadar böyle şey var, piston var.
Boro crank çıksa var ya.
o kadar çıkmıyor işte.
Şimdi kol, kol kırsa bak.
Tamam abi, başka yeri var mı?
Şeyler de e, jantları da şöyle güzel. Jantlar, disk.
Hadi bakayım. Göte bak göte. Aslanım benim. Çalış.
Oğlum ne köpürdü lan?
Hı?
Evet abi ben de hiç köpürmeyecek diye bekliyorum ama bayağı güzel köpürüyor yani.
Ya kardeşim kötü mal kullanır mıyım ben ya?
Kardeşim bak o hareket yanlış yapmışsın, anlıyor musun? Bir de Kuzey abi her şeyde, her şeyde.
Ananı sikeceğim şimdi.
Oğlum bugün hissedilen sıcaklık kırk birmiş lan.
Günaydın.
Ben de diyorum niye eriyorum amına koyayım.
Depoyu çitiledin mi?
İşte dedim abi. Egzoz sıcak mıdır?
Yok yok, egzozu da yap. Egzoz ısınmıyor benim. Özel yapım olduğu için kardeşim dışı ısınmıyor.
Abi burada elimin gittiği yerlere kadar yapabiliyor.
Tamam tamam kardeşim.
İşlem tamam.
Okey.
Bu şeyi yere koyayım mı, su basar mıyız üstüne?
Ee, en son basarız onu.
Ah tamam abi.
At suya parayı.
Buradaki cilayı da kullanmayacağız çünkü ben yine cila getirdiğim için. Hem de seni seveceğin ciladan. Matbox. Evet. Tamam. Bir kurutmaya çekelim, kurutalım. Bozuk para var mı şey için? Ha, basınç için.
Buyurun buyurun.
iki lira.
Şimdi bak nasıl kalktı mesajlarına hadi.
Oğlum. Kavga ettik oğlum. Abi şöyle buyurun.
Bana bir de <laughs>
Buyurun buyurun. Yarram niye tutuyorsunuz lan? Aynı anda bitti.
İşte dön bakayım arkanı.
yine mi abi?
Kuru bezin var mı senin?
Gerek yok abi benim.
Al.
Ya havayla yapıyorum direkt bitiyor.
Su damlası kalmasın da o wax için damla kalmaması lazım.
Yağmur suyu ayrı. O basınçla gelmiyor. Musticim dön bakalım.
Abi çantayı bir rahat.
Niye? Rahatsız mı oldun? Al sana V D kırk.
Abi şurada şey var mı ya içinde? Kaybolmuş yıllarım. <laughs>
Kaybolmuş yılların bakayım kardeşim.
Ama sıfır galiba o.
Yeni. Yoldayken aldım.
O ne abi?
Balta temizleyici.
Sonunda şu V D kırktan daha güzel bir şey buldum kura giren ya. V D kırk asla sokamıyorum şu senin babasını.
Galiba bu konuştu, ben de tutuyorum.
Bak birader. Bu işle uğraşıyorsan dokunma.
Ya oğlum ağlayacağım. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Bu kaç basıyor abi?
Kardeşim bu beş yüz basıyor.
Beş çok. Orası seninki kaç basıyor?
O kokuyor.
Bura? Ha, ne kadar o? Hmm. Var mı on beşi?
Musti.
Abi arasındaki tabir ama.
Al sil bakalım motoru bir tur.
Motor olmayan bine.